İlk düdük geliyor ve maça Eyüpspor başladı. Uzun gönderdi Veysel. En sola doğru. Güray aldı. Gol şansı, şut Berke. İkinci hamle, kontrol geldi. İçeri doğru. Gajic vuruyor, dışarı gitti. Adolfo Gajic. İlk şutta Berke Özer başarılı. Devamında Gajic dışarı gönderiyor. Thiam savunma arkasına baktı Talisson. Güray geriye döndü. Kenan Piriç. Baskı altında Ahmet. Baskı yaptı şimdi Halil. Kaleye doğru gönderdi Halil, dışarı gidiyor. Halil Akbunar. Caner Erkin orta, kafa ve gol! Top ağlarda Mehmet Thiam. Ayağını uzattı, attı golü 32. dakika. Eyüpspor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Kenan Piriç. Petrusenko baskı altında. Sol ayağıyla bıraktı Halil. Araya girdi Halil, boşta kaldı. Muhammed Ali Metoğlu beyaz noktayı işaret ediyor. Pozisyonun tamamlanmasını beklemedi Muhammed Ali Metoğlu. Beyaz noktayı işaret etti. Bir kez daha izliyoruz. İşaret geliyor. Mehmet Thiam, Mehmet Thiam, Mehmet Thiam 2-0. 36. dakika, Thiam'dan üst üste goller. Eyüpspor farkı 2'ye çıkardı. Kalusinski, bir çalım Kalusinski sert top gönderdi. En arkaya geldi. Bünyamin'in şutu Berke Özer. Geriye doğru pas Ahmet Kutucu. Presi yaptı. Piriç. Caner. Tayfur Ampem. Önünde buldu Prince Ampem. Attı topu, geçti rakibini. Ampem'in pası. Ahmet aldı. Vurdu, gol!
Ahmed Kutucu 8. golünü attı bu sezon. Eyüpspor farkı 3'e çıkardı. Petrusenko. Gajic. Van de Streek. Yanında Güray var. Van de Streek nefis pas. Şut ve gol! Van de Streek nefis bir asist. İnanılmaz bir asist. Safuri attı. 3-1. Ön alanda yine baskı pres var. Robin Yalçın. Ruben Vezo baskı sonuç verdi. Güray çevirdi. Gajic aldı. Gajic vuruyor. Dışarı gitti Gajic. Farkı bire indirme şansı. İnanılmaz bir fırsat. Son bir temas var. Korner. Bir çalım Tayfur'dan. Şimdi bıraktı Mehmet Yama. Savunma arkasına. Pirinç çıktı. Ampem gitti. Geçti kaleci. Kale boş. Vuruyor ve gol! Top ağlara gitti, gol. Prince Ampem. Topu filelere gönderdi Prince Ampem. Eyüpspor farkı yeniden 3'e çıkarıyor. Korner kullanıldı içeri doğru. Bir kafa Berke, ikinci hamle sekti dışarı gitti. Bir kez daha köşe vuruşunu işaret ediyor Muhammed Ali Metoğlu. Korner kullanıldı. Thiam sekti. Şut! Son anda müdahale. Sol ayağıyla vurdu Sam Larsson. 62'de Ampem'in attığı golle tempo bu dakikalarda düştü. Savunma arkasına şimdi Thiam hareketlendi. Aldı topu yerden oynadı. Emre Akbaba bıraktı. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu direkten dışarı gidiyor. Kendisinin ikinci, takımının 5. golüne çok yaklaştı Ahmet Kutucu. 90 dakika sona eriyor değerli izleyenler. Onvo Antalyaspor 1, İkas Eyüpspor 4 maçın sonucu.